Herkese mutlu günler arkadaşlar. Mutlu hafta sonları diliyorum. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Şöyle camı açalım. Bugün acayip bir rüzgar var. Evet, az önce bir on dakika önce aradılar. Arkadaşlar Ereğli'den gelecekler. Peltek konuşuyorum, kusuruma bakmayın. Çünkü dilimde iki tane yara çıktı maalesef ki. O da beni zorluyor. Hemen Yaren yardım etti. Halıları falan kaldırdık. Aradaki halıları da kaldırdık. Televizyon falan burada zaten. Arkadaşlar gelecekler sanırım bire doğru anca gelirler. Kuracaklar. Bakalım inşallah oradaki gibi böyle sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde hallolur. Onlar kurduktan sonra kuş yuvasını araya, bunu da artık bilmiyorum nereye kaldıracağım, inanın bilmiyorum. Her neyse hayırlısıyla gelsinler. Sizler de inşallah iyisinizdir. Allah herkese iyilikler, güzellikler versin diyorum. Manzaramı çok beğenen arkadaşlar var. Bugün yorumlarda yazmışsınız. Evet, ben de çok seviyorum. Darısı bana diyen arkadaşlar var. Darısı bana da. Çünkü biliyorsunuz ben burada geçici oturuyorum arkadaşlar. Keşke böyle temelli oturma şansımız olsa ama Allah ilk önce sağlık versin. Ondan sonra her şey olur diyoruz. Evet, şimdi ben evi toparlamaya devam edeyim. Hemen bulaşık makinesini de çalıştırdım. Eşyalar geldikten sonra inşallah buluşuruz diyorum. Salçalı tosttan bahsedince salçalı tost yapmamı isteyen arkadaşlarım olmuş. <clears throat> Şimdi şöyle iki dilim ekmek. Salçamın da kabı değişecek. Şöyle arasına döküyoruz. Aman döküyoruz diyorum. Siz anlayın benim dilimde acayip bir aft oldu. Zor konuşuyorum arkadaşlar. Böyle bol sürelim. Şimdi ben böyle yapıyordum. Dilim kaşar böyle ekliyordum ama dün bir arkadaş kekik demiş. Hemen şöyle kekik serpiştiriyorum. Daha kekiği. Hatta o zeytinyağı falan demiş de ben yumuşak margarin süreceğim. Böyle dilim kaşardan alıyorum. <clears throat> Hani bir kişi yazmamış, birkaç kişi yazmış nasıl yaptığını göster diye. Ben de o yüzden göstereyim dedim. Bir saniye. Aynen. Bunun yine şu yüzüne sürelim. Bu salça şeyini de boşaltayım. Az kalmış. Yeni salçamı doldurayım. Bunu da yıkayayım.
Evet, bunu da böyle bu şekil kapattım. Şimdi bazılarınız demesin tostun neyini <laughs> gösteriyorsun diye, gerçekten isteyen arkadaşlar vardı. Şöyle yumuşak margarinden, kahvaltılık margarinden sürüyorum. Evet, benim gidip de kan tahlili vermem artık mecburi oldu. Çünkü bu ağız yaraları genelde B on iki eksikliğinde oluyor arkadaşlar. Aynen bu kadar. Bir tanesi hazır gördüğünüz gibi. Hemen makineme de böyle yağlı kağıt serdim. Ben bunu senelerdir böyle yaparım. Hemen hemen bir beş senedir falan böyle pişiririm. Geçenlerde bu makineyi soran arkadaşlarım olmuş. Aksu'nun memnunum. Hatta değişmeyi düşünüyorum. Çünkü e, buraları falan bayağı bir çizildi. Sinop'tayken almıştım. Düşünün yani. Böyle soruyorlar ara ara. Yeni zannetmiş herhalde arkadaşım ama değil. Ben ikincisini de yapayım. Pişireyim tostları. Evet, tostumuz hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oo, kaşarlar çıkmış. Bir saniye. Böyle yağlı kağıtla hem tost makinesini her seferde yıkamamış oluyorsunuz. Pratik de oluyor. Bilen arkadaşlar vardır ama bilmeyenler için söylüyorum. Salçalı, kaşarlı, kekikli tostumuz hazır. <laughs> Konuşamıyorum. Kekiği bile diyemedim sanırım. Kahvaltı sofrasında kurdum. Bize afiyet olsun. Herkese ertesi günden, pazar gününden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Dün videoma devam etmedim, edemedim. Çünkü evi böylece bıraktım. Elif'e gittik. Hatta yerleri, koltukları falan Yarenciğim sildi. Evet, koltuk takımı geldi. Birçoğunuz tahmin ettiniz. Birçoğunuz başka fikirler söylediniz ama ben kızımı kırmadım. Bu takım çünkü gerçekten Yaren'in çok hoşuna gitti. Şöyle de göstereyim. Kumaşı böyle silinen kumaşlardan. Ben biliyorsunuz öbüründen zaten kumaşından dolayı memnun değildim. Ee, bu rengi Yaren çok beğendi. Ama aksilikler tabii ki de yakamızı bırakmadı. Ne aksilik oldu? Gördüğünüz gibi teklimiz bir tane arkadaşlar. Biz orada özellikle ablam çok sormuş. Bir saniye, çok parladı.
Ablam çok sormuş, şu renk olmayacak, ikisi de bu renk olacak diye oradaki arkadaş aynen demiş. Dün koltuk bir açıldı. Teklinin bir tanesi de bu renk. Ben böyle ayrı ayrı sevmiyorum. Tabii ki herkesin tercihi. Ablam daha çok böyle sinirlendi. Ben o kadar sinirlenmedim. Neyse arkadaşlar aldılar ama on beş günden fazla bir aya yakın sürebilir dediler. Artık yapacak bir şey yok. Mecbur bekleyeceğiz. Şu taraftan da size göstereceğim. Evet, aranızda bu takımı sevmeyenler olacaktır. Belki bunu niye aldın yazanlar olacaktır. Birçoğunuz da çok beğendiniz. Onu da biliyorum. Ama şöyle bir şey var. Bakın. Ben en yakın arkadaşım bir şey alsa beğenmesem dahi ay bu çok çirkin, ay bunu neden aldın, asla böyle bir şey söylemem. Hani keşke şunu alsaydım veya da bakarım karşımdaki arkadaş gerçekten bunu sevmişse asla kalbini kırmadan söylerim. Ama burada böyle kalp kırıcı bir şekilde yorum yazan arkadaşım var. Eleştiriye tabii ki açığız. Eleştiriye açık olmasak burada zaten işimiz olmazdı. Ama bu eleştiri olmuyor arkadaşlar. Bunu da ablamlar seçmiş. Ben böyle hesap işlemlerini falan yaptırmaya çıktığımda bunu ablamla eniştem hediye istemişler. Sağ olsunlar, onlar da bunu hediye verdiler. Saatimi aslında değiştirip de şu Elif'in saatlerinden almayı düşündüm. Ama ben kiracıyım, bilmiyorum. Hani burada bir sene kalırsam nasıl olur bilmiyorum arkadaşlar. Görmeyin, o şimdilik orada duruyor. Ona bir yer ayarlayacağım. Buradan göstereyim istedim sizlere. Evet, bakın bu şekilde iki tane üçlüsü var. Şöyle teklileri de Allah kısmet ederse bir tane daha gelirse tamam olacak. Kuş yuvasını oradan kaldırdım ve konsolun aynasını buraya taktırdık. He, onun yeri belki değişebilir. Şimdilik böyle koyduk. Evet, gelelim konsola. Birçok arkadaşım konsol al, sakın T V ünitesi alma demişti. Ben zaten konsol düşünüyordum çünkü mutfak dolaplarım çok büyük değil biliyorsunuz. O yüzden konsol alayım, altına bayağı bir şeyler koyayım istedim. Bunu da ilk girdiğim mağazada çok beğendim. Baktım burada da karşıma çıkınca dedim nasibim herhalde. Fırın mı düştü? Evet, çekim esnasında böyle bir şeyler olabiliyor. Fırını çamaşır makinesinin üzerine koymuştum. Sanki pat diye ses geldi, fırın düştü zannettim ama düşmemiş. Ee, bir de orta sehpam gelmedi. Böyle yeni moda olanlardan, goldlardan orta sehpa almıştım. Hatta eniştem de ablama aldı. O da yarın gelecek büyük bir olasılıkla. Şu aksesuarları falan görmeyin. Oraya şöyle güzel, fazla da abartılı olmayacak bir şekilde bir tarafa alacağım ama herhalde iki tarafa almam. Aksesuar alacağım. Sehpanın ortasına da güzel bir şey alacağım. Halım şimdilik bu halıyı sereceğim ama bakalım Allah kısmet ederse güzel bir halı da alacağım. Bu şekilde arkadaşlar, böyle yakından göstereyim. Benim gerçekten çok hoşuma gitti söylediğim gibi. Evet, böyle.
Böyle gösterelim. Tekli gelince ortaya zigon sehpa gelince orası da çok güzel görünecek. Şimdi dediğim gibi eksiklerim var. O yüzden hani böyle kalacak zannetmeyin. Daha değişecek. Bu şekilde yeni koltuklarım böyle arkadaşlar. Bunu arkaya böyle koyuyorsunuz. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Yatak oluyor. İkisi de aynı şekilde. Yeni salonum böyle. Aksesuarlarla, avizeyle, yani bir şeylerle değiştireceğim. Ama ben gerçekten çok beğendim. İçime de sindi. Kızımı da kırmadım. Normalde böyle bu renk koltuk hiç kullanmadım. Ama kumaşı güzel gerçekten. Evet. Yeni takımımız bu şekilde. Birçoğunuz da dediğim gibi tahmin etmiştiniz. Ben şimdi ne yapacağım? Dün Elif'e gittik ablamla beraber. Hiç evde iş yapmadık. Elif'te güzel, keyifli vakit geçirdik. Ee, arkadaşı Elif'le ve Hatice ile tanıştık. Buradan selamlar gönderiyorum. Çok tatlılardı gerçekten. Onlar da bizimle tanışmak istiyordu. Bunları hep Yaren süpürdü. Evi Yaren süpürdü ama halı dün akşamdan beri serili olmadığı için ev batmış bir durumda. Ben şimdi markete gidip geldim. Hacı Şakir sabun aldım. Bunları Hacı Şakir sabunla köpüğüyle silmemi istediler. Böyle şarıl şarıl suyla silmemi istemediler. Güzel süpüreceğim. Hacı Şakir sabunla, ılık suyla sileceğim. Şöyle kaba pisliğini alacağım. Halıları serdiğimde keşke yıkayıp da serseydin diyen arkadaşlarım vardı. Vallahi halıları ben sonradan üstünden aldım ama o halılar fabrikadan gelirken dezenfekte olup geliyor arkadaşlar. Öyle bir şey de var yani. Dediğim gibi yani böyle her şeye yorum yazmak için bekleyen arkadaşlarım var ama artık diyecek bir şey yok. Evet, yeni koltuk takımımız böyle arkadaşlar. Sizlere tekrardan göstereyim. Dediğim gibi biz severek aldık. Bu şekilde. Ha, fiyatını da söyleyeyim. Fiyatını soracak olan arkadaşlarım illaki olacaktır. Koltuk takımı iki tane berjeriyle sehpayı peşin aldım. O bunun içinde değil ve tabii ki de konsoluyla birlikte on dört bin lira tuttu. Ben burada baktığım bütün koltuk takımları on sekiz bin lira, on dört bin lira hep öyleydi. Böyle Bellona'ydı, İstikbal'di, Kelebek'ti, Enza'ydı, onlara gitmedim. Bu sefer böyle çok çok markalı bir şey almadım. Allah kısmet eder de o günleri görürsek inşallah bunları oturma odama koyacağım. Emekli olduğumuzda salonuma böyle daha şık, daha güzel bir şey alacağım inşallah. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben süpüreyim. Sizlerle birlikte koltukları da üstünden silelim bakalım.
Evet, çok şükür koltukları şöyle tozunu aldım. Hacı Şakir sabunla sildim. Bakın böyle yakından göstereyim. Işıl ışıl oldular. En azından o tozu gitmiş oldu. Çünkü dün ellendi biliyorsunuz kurulurken falan. Valla kumaşı çok rahat silindi. Bu da böyle arkadaşlar. Bu ekran da birazcık parlıyor. Bu kadar parlak değil. Birazcık daha mat bir kumaş. Onun kırlentlerini sildim. Bir tek tekli kaldı. Oradaki kırlentler kaldı. Nefes nefese kaldım. Kovamla sabunum da burada. Şimdi tekliyle bunun kırlentlerini sileyim. Ondan sonra yerleri süpüreyim, sileyim. Şu lambaderi de güzel bir şekilde tozunu alayım. Burada işim bitsin bakalım. Camı da açmadım. Aşırı ceylan yapıyor diye ama fenalık geçiriyorum. Camları da silmem gerekiyor ama bugün herhalde silmem. Sabah çünkü hava bayağı bir kapalı, yağmurlu gibiydi. Şöyle. Manzaramı sevenlere gelsin bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koltukları sildim. Işıl ışıl oldular. Halıyı serdim. En yakın zamanda buraya güzel bir halı alacağım ama şimdilik bunu serdim tabii ki. Yarın sehpa gelince daha güzel olacaktır. Tekli gelince daha güzel olacaktır. Ufak tefek söylediğim gibi eksikler var ama çok şükür diyorum. Bu oda bitmiş oldu. Görüyorsunuz Viladam orada. Birazdan içerileri de güzel sileceğim. Az önce söyledim mi bilmiyorum. Onu oradan kaldıracağım. Burası bu şekil oldu. Buraya da bir şey düşünüyorum ama tam bilmiyorum ne koyayım. Şimdilik böyle arkadaşlar. Daha çok değişir. Sizler de biliyorsunuz. Ama misler gibi oldu. Şöyle de göstereyim.
Teklinin bir tanesi gelip ortaya da zigon sehpa geldiği zaman çok daha güzel olacak. Eksikler tamamlandığı zaman çok çok daha güzel olacak. Şöyle ışığı da açayım. Evet, yeni salon bu şekilde arkadaşlar. Biz Elif'ten gelirken o gün pazara uğramıştık arkadaşlar. Böyle ufak ufak biberler almıştık. Görüyorsunuz. Ablam çok sever böyle zeytinyağlı. Ben de çok severim. Bunu buzluk için almıştım. Şimdi iki üç tane patlıcan da çıkardım. Bunu ayıklayacağım, süzeceğim, buzluğa koyacağım. Birkaç tanesini de şimdi güzel patlıcanla biber yapacağım. Mercimek çorbası yapacağım. Bugünkü menümüz böyle olacak. Evet, kilosu beş liraydı. Beycuma'dan gelmişti. Şimdi bunu güzel keselim, yıkayalım. Ondan sonra da dolmamızı yapalım bakalım. Evet, böyle sohbetli sizlerle bir şeyler yapmayı seviyorum. İnşallah sizler de severek izliyorsunuzdur. Nasıl peltek konuşuyorum Allah'ım. Yara tam dilimin altında arkadaşlar. O da beni rahatsız ediyor. Yarına inşallah daha iyi olacak. Birazdan karbonatla gargara yapacağım. Böyle tuzlu falan bir şeyler yediğimde hele o kadar kötü oluyor ki. Alamadım. Evet, bu şekilde hepsini ayıklayalım. Bir kap alayım şuradan. Bulaşık makinesi de bitti. Bu da boşaltılacak. Vallahi iş güç yetişmiyor ya. Gerçekten akşam oluyor hemen. Bulaşık makinesinin böyle ortasını yeni silmiştim. Nasıl toz olmuş. Vallahi. Şöyle. Tazecik biber. Pazarımız çok güzel oluyor gerçekten. Hep böyle köyden gelen taze ürünler. Şöyle alamıyorum da yırtmak istemiyorum. Bir de biz nereye gittik geldik biliyor musunuz demin ablamla? Ablam daha doğrusu benim yanıma katıldı. Bu Letgo'da evden ürün satan bir arkadaşımız vardı. Onunla görüştüm. Böyle üçlü zigon sehpa satıyor. Hoşuma gitti. Acaba hani göründüğü gibi mi falan insan bir tereddüt ediyor. Sıfır çünkü. Ablamla ona baktık. Ee, üstü siyah, dümdüz siyah getirirse haber verecek. Bir de balkona şöyle bir takım baktık. Bakalım. Bunları böyle kesiyorum çünkü çok küçük. Bu sefer yırtılıyor.
Şimdi zeytinyağlı vallahi mis gibi olur böyle. Keşke taze nanem olsaydı. Veya dereotu çok seviyorum. Bunları kızartması da güzel oluyor. Ben buzluğa koyayım da yine belki kızartırız. Böyle iki poşet çıkar arkadaşlar. İki poşet daha yaparsam yeter de artar. Bunları yıkıyorum. Güzel süzülüyor. Bu şekilde buzluğa koyuyorum. Mesela bir poşete atıyorum. on tane koydum. İçinden istediğim kadar alıyorum. Tekrar kapatıyorum. Benim karnıyarıklık patlıcan koyasım var. Karnıyarıklık patlıcan kızartarak koyunca evet zararlı diyorlar ama önceki sene fırınlayıp koydum. Yok ya, kızartma gibi olmadı. Gerçekten ha, kızartma gibi olmadı. Bilecik'teki komşularım, özellikle Hanife ablacığım beni seyrediyor ara sıra. Buradan selam gönderiyorum. Beni Bilecik'ten izleyenler var. Onlara da selamlar gönderiyorum. Hidayetçiğime selam gönderiyorum. Canım arkadaşım. O böyle ka-, e, neydi? Kamber biber. Ben ilk defa orada görmüştüm. Kamber biber vardı. Onu kızartırdı her sene, buzluğa atardı Hanife abla. Bir de Bilecik'in salçası çok güzel oluyor. Domates salçası kapılarda kaynatırlar. Her yerde çok güzel anılar biriktirdik. Hanife ablacığım o salçadan kahvaltıda koyardı, ekmeğe sürerdik. Hidayet de aynı şekilde. Bilecik'e de selamlar gönderiyorum. Kızımın doğduğu memleket. Yeri ayrıdır. Dört sene kaldık Bilecik'te. otuz iki evlerde kalmıştık. Vallahi hey gidi günler. Diyorum ya. Orada da çok güzel komşuluklarımız oldu. Ben orada yeni evliydim daha. Şu an benim olduğum yaşta olan ablalarım vardı. Onlar tabii ki hepsi emekli olmuşlar. Grup kurdular. Bilecik'ten yolu geçenler diye grubumuz var. Orada böyle ara ara yazışıyoruz. Cuma mesajları gönderiyoruz. Benim Sinop'tan yolu geçenler grubum var. Batman'daki kızlarla grubum var. Bunlar tabii ki asker eşleriyle olan gruplarım. Gruplarımız da çok var. Vaktim oldukça her bir şekilde hepsiyle görüşüyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Ben sevdiğim hiçbir arkadaşımdan hiçbir zaman kopmadım, kopmam da. Yoksa yani geçmişteki görüştüğüm bütün arkadaşlarımın çoğuyla hala görüşürüm. Ararlar, sorarlar, ben ararım. Bu da çok güzel bir şey tabii ki. Dostluk, arkadaşlık güzel bir şey. Bunu alamadım mesela. Keşke bunu da kesseydim. Böyle bir şeyler yaparken sizlerle anıları da paylaşmış oluyorum.
Biberler hazır arkadaşlar. Eğer dolma yapmasaydım daha dolu dolu olacaktı ama olsun, bu bize yeter. Havalarını iyice aldım. Şu fazlalıkları ben kesiyorum. Buradan dediğim gibi istediğim kadar çıkartıyorum. Geri tekrar bağlıyorum. İki poşet oldu. Böyle iki poşet daha koyarsam bize yeter de artar. Ve burada da mis gibi dolmalar pişiyor. Üç tane patlıcan vardı. Patlıcanları oydum. Biberlerle birlikte bol soğanlı, baharatlı, sumaklı bir harç hazırladım. Biber dolmasını ben çiğden yapıyorum. Biber salçası, domates salçası, domates sosu da koydum. Şimdi bunlar buzluğa gitsin. Onun da indirmeye yakın zeytinyağını ekleyeceğim. Hemen bir mercimek çorbası yapayım. Buraları da toparlayayım. Yemekler pişsin bakalım. Geçen bunu bulaşık makinesinde yıkadım. Hiçbir şey olmamıştı. Ama şimdi makineyi boşaltıyorum. Bakın kırılmış. Nazar çıktı diyelim, ne diyelim, yapacak bir şey yok. Hediyeydi ama şans. Dolma pişti. Şöyle göstereyim sizlere, mis gibi oldu. Çorbam da hazır. Biz şimdi sofraya oturalım. Afiyetle yemeğimizi yiyelim bakalım. Saat yedi oldu arkadaşlar. Biz kızımla yemeğimizi yedik. Gösterebilsem şu dil yaramı size gösterirdim. İnanın bayağı bir canım yanıyor. Neyse bulaşıkları falan ayarladım. Makinem yeni bitmişti. Onları falan boşalttım. Bugün zaten gördünüz, sizlere salonumu çektim. Valla ben çok beğendim. İnşallah Rabbim eşimle, evladımla, sevdiklerimle güzel günlerde kullanmayı nasip eder diyorum. Bugün söyledim, yine söylüyorum. Eksiklerim var, tamamlayacağım. Ondan sonra da güzel bir ev turu en kısa zamanda gelecek inşallah. Öyle arkadaşlar, bugün koşturmalı bir gündü benim için. Ablamla bir ara dışarı çıktık. Söyledim sanırım, sehpa baktık. Ondan sonra geldik, yemekleri falan yaptım. Akşam oldu. Bugün yirmi iki Ağustos. Bugün benim canım eşimin doğum günü. Dün akşam kızımla ona sürpriz yaptık. Tam on ikide böyle müzik açtık, aradık falan. O duygulandı, biz duygulandık. Görüntülü konuştuk tabii ki. Gönül isterdi ki doğum gününde beraber kutlayalım. Ama olsun, can sağlığı olsun. Ben yine şükrediyorum her halimize. Sizler de yazıyorsunuz, eşini kaybeden, özellikle genç yaşta kaybeden, daha sonra kaybeden ablalarım, kardeşlerim var. Gerçekten hepsine sabırlar diliyorum. Eşin yeri bir başka tabii ki. Böyle özel günlerde daha bir buruk oluyorsunuz. Rabbim inşallah eşime, kızıyla, benle, tüm sevdiklerimizle güzel bir ömür nasip etsin diyorum. Dediğim gibi normalde beni eşim asla izlemez. Bakın iki senedir vlog çekiyorum. Beni Barış hiç izlemiş değildir. Ama Ağrı'ya gittiğinden beri izliyor. Buradan tekrar eşime sevgilerimi gönderiyorum. Onu çok seviyorum. İyi ki varsın. Hep de ol inşallah diyorum. Seni Allah'a emanet ediyorum. Neyse çok daha böyle duygusallaşmadan hemen konuyu toparlayayım. Eşimin de doğum gününü kutlamış olalım.
Evet arkadaşlar, bir günü daha bitirdik. Umarım inşallah severek sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Merakla yarınki yorumlarınızı bekliyorum tabii ki de. Ne diyelim o zaman, bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah kısmet ederse yarın inşallah tekrar buluşuruz diyorum. Bu arada bilmiyorum edit yaparken ekler miyim? Demin şurada otururken böyle bir şarkı söylemek içimden geldi. Dilim yara olduğu için böyle çok net söyleyemedim ama yine de fena değildi. Onu da eklerim inşallah diyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz diyorum. Hoşça kalın.
Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Neylerim ki sene çatabilmirem. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık.